Selam arkadaşlar. Sıkıldınız mı aşkım? Ponçi gel. Ponçi. Gel oğlum. Gel gel gel. Evet arkadaşlar bakın bu da benim Ponçim. Bu Sylvester cinsi kedilerden. Kızım bunları hepsini Afyon'dan getirdi arkadaşlar. Bunlar ev kedisi, kısırlaştırılmış. Ama ben birkaç gün arayla balkona çıkarıyorum bunları. Gözetimim altında biraz hava alıyorlar. Pek zaten korkuyorlar şu anda. Çıkamazlar yani, dışarıyı bilmiyorlar. O yüzden bebekliklerinden itibaren evde büyüdükleri için. Ama bir büyük bir hayalim var. Bakın Allah'ım. Evet, büyük bir hayalim var. İnşallah Allah bana nasip etsin. Ya böyle bir büyük bir çok büyük bir bahçesi olan bir arazide şöyle ufacık bir ev yapıp böyle büyük e, ana duvarlarla çevirip kedilerin çıkamayacağı bir şekilde korunaklı bir <gasps> Aman Allah'ım, savaş çıktı. Paşa bak, vallahi bak be, çıldırttım bütün kedilerimi oğlum. Paşa. Uyuntu. Bak da bir suratını bir görsünler be. Şşt, poponu dönmeyeceksin. Bak bir bak. Şşt. Ay yavrum bunlar kız beni. Bu sokak kedisi arkadaşlar. Giriyor çıkıyor. Biraz önce geldi. Özlemiş, annesinden öpüşüp koklaştı. Tabii bütün kedileri de sinirlendirdi, öfkelendirdi. Bir de camın arkasında bak. Bu paşadan korkusuna gelemiyor benim erkekim. Ay bir de kuşlara konuşuyor ya. Oğlum daha şimdi geldin ya dışarıdan. Evet, böyle büyük bir hayalim var. Allah inşallah bana nasip eder. Kurban olduğum Rabbim. Ee, baya böyle bir üç dört dönüm bir arazim. İçinde bir kutu gibi evim olsun istiyorum. Ondan sonra kedilerimin hürce, mutlu bir şekilde yaşamalarını istiyorum. Büyük ana duvarlarla örmek istiyorum. Kedilerin çıkamayacağı şekilde üç dört metre yüksekliğinde ana duvara çevirip o yemyeşil bahçenin içinde koşup oynamalarını istiyorum. Onların evde hapis olması benim çok üzülüyor, gücüme gidiyor. Ee, aslında bırakmasına bırakırım da arkadaşlar bakın hemen yolun dibindeyim. Bu yol dört beş tane köye çıkıyor arkadaşlar. Yani çok tehlikeli bir yerdeyiz. O yüzden İleride, hemen ileride de ana yol var. Otoyol yani. O yüzden çok kedilerim öldü. Geçen sene bir video çekmiştim. yirmi tane kedim vardı arkadaşlar. Yarısı gitti yani. İki tanesi, üç tanesi yolda ölü olarak buldum. Arabalar çarpıyor. Çok hızlı geçiyorlar. İnan o kadar çok korkuyorum ki hep dua ederek onları dışarıya bırakıyorum. Sadece şu anda beş tane kedim evde. Tabii girip çıkanlar oluyor eve de. Şey olarak um, um, sokakta yaşayıp da gelip gidenler oluyor da. Yani kalmıyorlar yani. Gidiyorlar, geliyorlar öyle sürekli. Paşa. Aşkım, aşkım. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Şişt, ha, ha. Oh, suratını yediğimin şapşiki. Şapşik oğlum. Tatlı oğlum. Oh. Evet, annesini seviyor. Ben de seni çok seviyorum aşkım. Ben bu paşayı şu hemen evin alt tarafında bir boş arazi var. Orada kedi çığlıklarına gittim. Ondan sonra otların arasına zorla aldım. Tısladı bana. Her tarafları pıtrak ot. Çok kötü görünüyordu ya. İskelet gibiydi. Getirdim geldim eve. Hemen sulandırılmış sütle karnını doyurdum. Önce bir kendine gelsin. Böyle nefes nefeseydi hayvan o kadar sıcağın altında, otların arasında. Taraklı otlarını temizledik. Şimdi kocaman delikanlı oldu. Ben bunu nasıl kıyıp da atayım şimdi? Ailemden çok tepki geliyor. Hepsini alıştırdı diye. Çok erken uyandığım için arkadaşlar uykumu alamadım kedilerden. Evet, böyle. Sabah sabah kısacık bir video çekeyim dedim kedilerimle. Bugün yine şehir dışına çıkabilirim. Sürekli bir yerlere gidip geliyoruz. Şöyle biraz da şöyle yukarıları çekeyim size. Evet, doydular. Bakın biraz baktılar. Tamam. Onların derdi kuşlar. Kuşlara çok heyecanlanıyorlar. Evet, altı dakika olmuş. Ben burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.